Merhaba arkadaşlar. Adli kontrolde imzayı kaçırırsak başımıza neler gelir ve ne yapabiliriz bu durum karşısında? Arkadaşlar, adli kontrol kararıyla tutuksuz olarak yargılandığınız bir durumda eğer imzayı kaçırırsanız ilgili merciler, yani savcılık soruşturmasında Cumhuriyet Savcısı, mahkeme aşamasındaysa ilgili mahkeme hakkınızda anında tutuklama kararı verebilir. Ancak bu kararın verilebilmesi için ilk öncelikle söz konusu şahsın, yani sizin adli kontrolde imzayı kaçırdığınıza ilişkin bir yazının savcılık ya da mahkemeye gitmesi gerekiyor. Bu durumda ilgili savcılık ya da mahkeme bakıp evet bu gitmiştir, dolayısıyla tutuklanmasını istiyorum ya da hayır gerek yok, adli kontrolün devamına şeklinde bir karar vermek zorunda kalacaktır. Peki bu durumda ne yapabiliriz? Arkadaşlar, eğer savcılık aşamasındaysa ilgili Cumhuriyet Başsavcılığına, eğer mahkeme aşamasındaysa ilgili mahkeme şeklinde bir mazeret dilekçesi yazmamız gerekiyor. Bu durumda nokta nokta tarihinde şahsıma adli kontrol kararı verilmiş olup şu tarihe kadar hiçbir imzamı aksatmamış olmama rağmen şu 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 nedenlerle imzayı şu tarihte kaçırdım ve imza yapamadım. Bu nedenle mazeretimin kabul edilmesini, mazeretime esas teşkil eden belgeleri ek ile sunuyorum. Bu belgeler örneğin sağlık raporu olabilir vesaire bir durum olabilir. Bu şekilde bir mazeret dilekçesi göndermeniz gereklidir arkadaşlar.